Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videoda merakla beklenen fiyat performans canavarı Sıka yüz otuzu inceleyeceğiz. Acaba gerçekten de bir fiyat performans canavarı mı? İzlemeye devam edin. Her zaman olduğu gibi öncelikle bıçağın teknik özellikleriyle başlamak istiyorum. Daha önce incelediğimiz Sıka doksanda olduğu gibi Sıka yüz otuz da beş C R on beş çeliğinden üretilmiş. Sıka doksandan farklı olarak Sıka yüz otuz adında da geçtiği gibi on üç santimetre namluya sahip. Bildiğiniz gibi Sıka doksanda dokuz santimetrelik bir namluya sahipti. Sıka yüz otuzun aynı zamanda kabzası da on üç santimetre ve toplam yirmi altı santimetrelik bir uzunluğu var. Aynı zamanda dört milimetrelik bir et kalınlığına sahip. Bıçağın kabza kalınlığı ise bir nokta altı santimetre. Sıka yüz otuz, Sıka doksandan farklı olarak yirmi değil yirmi üç derecelik bir ağız açısına sahip. Bıçağın et kalınlığındaki değişim ve ağız açısındaki değişimin Sıka doksana nazaran daha iyi bir odun işleyici ama daha kötü bir gıda işleyici olacağını düşündürtüyor bana. Ama bunları testleri yapmadan bilmemiz mümkün değil. Hadi testlere başlayalım. Aynı zamanda size düşüncelerimi ileteceğim. Sıcağı sıcağına gıda işleme testinden başlayalım. Beklediğim gibi gıda işleme konusunda kardeşi Sıka doksan kadar başarılı değil. Bunda iki etken var, biraz evvel de söylediğim gibi ağız açısı ve et kalınlığı. Fakat nihayetinde keskin bir bıçak ve iş görüyor. Odun yarma konusuna gelirsek et kalınlığı ve ağız açısı burada fark ediyor. Ve bıçak bu konuda oldukça başarılı diyebilirim. Aynı zamanda odunu parçalama konusunda da oldukça başarılı bir bıçak olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Daha önce Sıka doksanda olduğu gibi Sıka yüz otuz da talaş çıkartma konusunda oldukça başarılı bir bıçak. Ancak bu başarıyı oyma işlemlerinde görmek pek de mümkün değil. Yine de çok detay gerektirmediği sürece Sıka yüz otuz iş görecektir. Son olarak bıçağın ateş çubuğundan kıvılcım çıkartma işinde de oldukça başarılı olduğunu söylemeliyim. Bıçağın ağız yapısı bütün bu testlere başarılı bir şekilde dayandı. Herhangi bir çatlama, kırılma olmadı bıçağın ağzında. Aynı zamanda keskinliğini de oldukça iyi koruduğunu söyleyebiliriz. Bu bıçakta hoşuma gitmeyen iki tane şey var. Bunlardan birincisi kılıfı ve bunu daha önceki yılbaşı videosunda da söylemiştim. Kılıf kesinlikle rahat kullanılabilir ve dayanıklı bir kılıf değil. Onun için daha iyi bir kılıfı eğer yapabiliyorsanız kendiniz yapabilir veya dışarıdan satın alabilirsiniz. Daha önce yılbaşı videosunda sizlerle bunun için hazırladığım kılıfı paylaşmıştım.
Bıçağın ikinci sevmediğim yanı ise kabzası. Kabzası biraz rahatsız edici. Bunun kabzanın kalınlığından bir nokta altı santimlik kalınlığından olduğunu düşünüyorum. Özellikle odun parçalama, yani bıçağı balta gibi kullanma işleminde ve oyma işleminde elimi yordu bu kabza. Tabii ki daha önce Sıka doksanda yaptığımız gibi buna mikartadan veya ahşaptan bir kabza yapmak oldukça rahat. Peki bu bıçak kimler için? Bu bıçak bence kesinlikle uygun fiyatı ve performansıyla kamp severler, doğada vakit geçirmeyi seven insanlar için ideal bir bıçak. Gerçekten şu anda oldukça iyi bir fiyatı var performansına göre. En son baktığımda iki yüz yirmi liraydı. Umarım dolar kurundaki değişikliklerden dolayı bir değişiklik olmamıştır fiyatında. Ama Decathlon'un sitesinden kontrol edebilirsiniz fiyatını. Ve bu fiyata göre karşılaştırdığımızda gerçekten çok çok iyi bir bıçak. Kamp ortamında ateş odunu işlemek, işte ufak oyma işleri yapmak veya yemeğinizi hazırlamak için rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bıçak. Paslanmaz bir çelik kullanılmış olması daha az bakım gerektirmesi açısından da oldukça büyük bir avantaj. Bir hayatta kalma bıçağı olarak değerlendirdiğimizde birçok farklı bıçağa sahip olan biri olarak bunu hayatta kalma bıçağı olarak yanımda taşımazdım. Ama herhangi bir hayatta kalma durumunda doğada yanınızdaki bıçak en iyi bıçaktır. Yani yanınızda bir Victorinox çakı da olsa, bir Ka-Bar B K on altı da olsa, Sıka yüz otuz da olsa elinizdeki bıçağı en iyi şekilde kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.